Yeni videomuzdan merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bu çocuklar burada ne yapıyor arkadaşlar ya?
Benim tabii ki de bilek pençeyim var.
Bilek pençesi var. Arkadaşlar ben mutfakta işlerimi hallederken abisi çok iyi bir abi olduğu için değil mi Göktürk?
Aha.
Kardeşine buraya oyuncakları dökmüş ve oyun oynatıyor. Oturun bakalım ne oynuyorsunuz bakalım ya.
Sen.
Anne biz şey oynuyoruz dinozorlarımızla.
Aa, oklava bile var.
Bu dinozorumuzun evi.
He, ev mi yaptınız onu?
Bu Gökay'ın dinozoru şöyle bir şey.
He, bakalım getir yakından bakalım.
Arkadaşlar benim bir kedim var.
Gökay'ın da bir kedi işi var. <laughs> Arkadaşlar bu hanginizin?
Benim tükürük ve zehir atıyor.
Bu Göktürk'ün.
Bu da sürünüyor.
Tükrük ve zehir atıyor bu.
Annem, arkadaşlar burada bir kedi var.
Buraya getirmen lazım. Buraya getir. Getir kediyi.
Bura.
Evet arkadaşlar bu da Gökay'ımızın müezzası tabii ki her zaman ve her yerde. Ama şu an dinozorculuk oynuyorsunuz değil mi?
Bak.
Evet. Evimizin içinde de top var, kazma var, yatak var, ışık var ve kemik var.
He. Aa, oraya doğru gidelim. Bir içine bakalım o zaman. Işık da mı koydunuz içine karanlık olmasın?
Evet.
Anne, anne, anne bak benimki
Efendim.
Öyle.
kazıyor.
Çok güzel.
Şöyle.
Aa, arkadaşlar yatağı da şu abaküse mi yaptınız?
Hı hı.
Aa, şunlar ne, oyuncakları mı?
Hı hı.
<laughs> Dinozorlar için oyuncak bile koymuşlar ya Allah.
Bir de akülü arabaları var. Bu Gökay'ın, bu da benim.
He, dinozor arabası gibi o da çok güzel. Hem de gerçekten dinozor arabası arkadaşlar ya.
Anne.
Bu çocuklar tam bir mucit, oyun mucidi, oyun kurgulayan.
Bir de yemek için dinozor ya da başka bir şey yapıyorsun.
Ha, şimdi devamında neyi düşünüyorsunuz oyununuzu?
Arkadaşlar.
Kahvaltı yapacağız. Mesela bunu aldık ya, yiyeceğiz.
He.
Biraz öğlen uykusuna gideceğiz.
Arkadaşlar.
Sonra da tekrar öğlen yemeğine gideceğiz.
He.
Öğlen yemeğinden sonra da akşam yemeği yapıp yiyeceğiz.
Ya bunlar var ya günü planlamışlar bile. Sen söyle, sıra sende.
Bak bu bir büyük ağacık.
Ne o?
Büyük ağacık.
Büyük bir ayıcık. Evet, Gökay'ın kırmızı.
Anne şişko patatesler.
Biz o cümleyi yasaklamıştık ama değil mi Gökay?
Hı.
Söylemiyoruz şişko patates kelimesini. Arkadaşlar siz de Gökay gibi duyduğunuz kelimeleri, kötü kelimeleri hemen söylüyor musunuz?
Arkadaşlar bir tane tank var.
Bir tane de tank var ya. Çok güzel. Neler var neler var. Ama en güzeli ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunların kardeş kardeş böyle çok güzel oynamaları bence. Değil mi Göktürk?
Bence de.
En güzeli kardeşlik değil mi Gökay?
Hı.
Gökay'ın da dinozoruna yakından bakalım. Bakayım, getir Gökay'cığım. <laughs> Gökay'ınki de siyah bir dinozor arkadaşlar. Aa, bacakları da hareket ediyor sanki. Değil mi?
Ama dişleri büyük değil bak.
Bakayım dişleri görünmüyor mu dişleri? Ağzını açmamış senin dinozorun. Bence ağzını açtı, onun da dişleri çok büyüktür Gökay.
Bak.
Büyük değil mi?
Benim dinozorum topu da tutabiliyor arkadaşlar.
Ha. He, oyuncağı da var.
Benimki de kazıyor böyle.
Kazma işinde. He. Göktürk Gökay'ın dinozorunun özellikleri neymiş? Seninki ne yapıyordu? Tükrük ve zehir.
Tükürük ve zehir atıyor. Gökhan'ınki de hem yeri kazabiliyor hem de kertenkele gibi yerden sürünüyor.
He, gizli kamufle ediyor kendini.
Bakın, bakın. Ha?
Düşmanlardan kaçarak gidiyormuş arkadaşlar Gökay'ınki de ya.
Ha?
Büyük avlar yakalayabiliyor. Mesela akşam yemeğinde yakalayabiliyor zürafa.
He. Acaba dinozorlar hayvanları yiyerek yani etle mi besleniyorlar? Etçil mi otçul mu arkadaşlar benim?
Etçil benimki etçil.
Arkadaşlar.
Etçil mi? He.
Bak böyle.
O zaman av yakalamaları gerekiyor beslenmeleri için.
Evet.
Ben bilmiyorum arkadaşlar dinozorların etçil ya da otçul olduğunu. Bunu bir araştıralım değil mi Göktürk? Göktürk etçil olduğunu söylüyor.
Şunu kim almıştı?
Onu kim almıştı?
Sen almıştın ben.
Ben Göktürk'e, Göktürk daha 2 yaşındaydı. Ona sürpriz yapıp almıştım. Süpermen'i çok seviyordu.
Şunu da annem almıştı bana.
Onu da sana abin mi aldı yoksa ben mi aldım onu sana?
Sen.
Evet, Gökay'a.
Bu. Bu.
Gökay'a ne almıştık? Onun adı neydi? Yeşil Fener.
Yeşil fener.
Evet arkadaşlar, biz bunları yalnız bırakalım, oynamaya devam etsinler. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Telefonumuzu da düşürüyorduk. Lütfen kanalımıza abone olup Göktürk ve Gökay'ın videolarını desteklemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay yapın Göktürk ve Gökay.
Bay bay, görüşürüz.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.